TÜİK davasıyla başlamak istiyorum. Şimdi sıcak bir gelişme yaşandı. Biliyorsunuz son gelişmelerden sonra bu davadan bir miktar maalesef umut kesilmişti. Çünkü e, mahkeme e, davayı açanların taleplerini reddetmişti. Sonra tekrar bir itiraz dilekçesi yazılmıştı. Yani bu e, savunma doğru değil şeklinde TÜİK'in, çünkü burada TÜİK rakamları açıklamıyor. E, nasıl, neyi nasıl hesapladığının rakamlarını açıklamıyor diye tekrar davaya itiraz edilmişti. Ve bu davadaki gelişme de şu oldu. E, Seyfettin Çilesiz ve avukatı açıkladı. E, bu davayla ilgili Ali Erdem Gündoğan, Ali Bey'le de konuştuk. Bir yayın yapabilirsek yapacağız. Seyfettin Bey'in açıklamasında şey yer alıyor. E, şu anda diyor TÜİK bir ay içerisinde yine de cevap vermek zorunda diyor. İtiraz dilekçemiz diyor kabul edildi diyor. Mahkeme tekrardan TÜİK'ten savunma istedi diyor. E, bu cevaptan sonra mahkemenin duruşma günü belirlemesini bekliyoruz. E, avukat e, Ali Bey de diyor ki herkesi duruşmaya bekliyoruz. O da savunmanın e, istendiğini ifade ediyor, söylüyor. Bu detayı veriyor. Bu güzel bir gelişme. Onu söyleyelim. Hani bitti gitti yani buradan da bir şey çıkmaz meselesi üzerinden değil. Şimdi TÜİK ilk savunmasında ne yapmıştı? İşte seksen sayfanın üzerine bir savunma yapmıştı. Orada neyi açıklamamıştı? İşte bu temel şeyleri nasıl hesaplıyor? Neyi ne kadar hesapladığını mahkemeye sunmamıştı. Esas zaten merak ettiğimiz de buydu ya. Şimdi bunun üzerine gelen itiraz sonucunda bir ay daha beklenecek bakalım. Burada açıklayacak mı, açıklamayacak mı bilinmiyor. Ama yine bu mahkeme günü belirlendikten sonra, mahkeme günü belirlendikten sonra mahkemeye e, önemli bir isim de davet edilmiş. Onu da ifade etmiş olalım. E, eski TÜİK Başkanı, TÜİK'in son bağımsız başkanı e, olduğunu ifade eden eski TÜİK Başkanı Birol Aydemir. Birol Bey de bu davada tanıklık edecek, işte dinlenecek, daha doğrusu mahkeme tarafından dinlenecek. Orada da e, önemli detaylar söylüyor, önemli iddialarda bulunuyor. Diyor ki şöyle şeyler söylüyor. TÜİK daha önce madde sepetindeki bölgelerdeki tüm bilgileri açıklıyordu. iki bin yirmi iki Nisan ayından sonra bu bilgi ve belgeleri açıklamayı durdurdu. Bölgeleri de durdurdu diyor. Şimdi bölgelerden kastı ne? Onu söyleyeyim size. Birol Bey'in söylemine göre şöyle bir iddiası var. Diyor ki mesela diyor Tunceli'de, hani TÜİK nasıl hesaplıyor bu enflasyon verilerini, çok da kalmadı, üçünde açıklayacaklar. Mesela diyor Tunceli'de bir ceket. Bu diyor sekiz yüz lira, lira diyelim, bu sekiz yüz lira. Aynı ceket diyor, yani ceket fiyatını İstanbul'da bin beş yüz lira olarak referans alıyor diyor. Ankara'da bunu bin lira, İzmir'de bin üç yüz lira olarak alıyor diyor. E, bunu burada nasıl hesap yapıyor? Gidiyor en düşük olan rakamı alıyor, işte sekiz yüz liraya hesaplıyor. Yani Tunceli'deki fiyatı hesaba katıyor. Bu veriyi gireceksiniz diyor. Bölgelere bu noktada baskı yaptığını iddia ediyor.
Hatta şöyle bir şey de söylemiş. Yani Tunceli'deki sekiz lira olan ceketi gireceksiniz. Bunu kabul etmeyen sekiz bölge müdürünü de bir gecede görevden alıyorlar. İkinci e, diye bazı çok önemli iddialarda bulunuyor TÜİK'in eski başkanı Birol Aydemir. Onu da ifade etmiş olalım. Yani buradan acaba şu oluyor olabilir mi? Biz hep diyoruz ya, TÜİK bu rakamları neden açıklamıyor? E, peki bunu nasıl hesaplıyor? E, işte bizim verilerimiz şöyle şeffaf, böyle şeffaf diyerek aslında Birol Bey'in dediği noktaya mı gidiyor? Yani ne yapıyor? İşte bölgelere ayırıyor. Bölgeler üzerinden ceket e, meselesi yapmış. Biz, biz işte ev kirası diyelim. Diyelim ki işte ev kiralarını referans alıyor. İstanbul'da ev kirası e, örnek veriyorum otuz bin lira, sallayarak bir rakam söylüyorum. İşte farklı bir yerde, İç Anadolu'da bir yerde ev kirası Kırıkkale'de olsun e, on bin lira mesela, on on beş bin lira. Ne yapıyor? Bu on bin lirayı mı referans alıyor? Esas soru bu. İşte bu noktada Birol Bey de dinlenecekmiş mahkeme tarafından. Bu sıcak gelişmeyi de yayının hemen girişinde kıymetli izleyenlerimiz sizlerle paylaşmak istedim. E, bunu da belirtmek e, lazım, konuşmak lazım. Acaba bu şekilde mi hesaplıyor? Hani hep diyoruz ya, esprisi var. Hangi markete gidiyor TÜİK bize de söylesin falan diye. İşte o marketten e, kasıt Birol Bey'in iddialarıyla e, karşılıklı olabilir mi? Kendisine de ulaşabilirsek yayına davet edeceğim. Yayında da kendisine sormam gereken, kafama takılan önemli sorular var. Burada sizlerle de sizlerle de paylaşırım diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bir başka bir